Merhabalar arkadaşlar. Öncelikle bu videonun başına kısa bir duyuru yapacağım. Ne olacağını söyleyeyim hemen. Ben bildiğiniz üzere Psycholar diye bir kanal var. Tabi bilmiyorsanız hala gidin abone olun. Benim de dostlarımız kısmında var. Onlar bir challenge kanalı. Ben de onların yanına Bodrum'a ziyarete gitmiştim. Onlarla bir video çektik. Bugün onu paylaşacak. Linkte şeyini bulabilirsiniz. İzlemeyi ve abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Videoya geçelim.
Throw, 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 throw it up. Start twerking like Miley. Oh yeah. Twerking like Miley. Gon' pop it like Miley.
Merhaba arkadaşlar, ben PBY Kaptan. Bugün sizlerle saklambaç modunu biraz daha farklı versiyon yapıyoruz. PBY Team'deyiz bugün. Bugün iki ebemiz var. Zeynep ve Berke. Biz Batuhan, ben Osman kaçacağız.
Merhaba.
Onlar bizi bu sefer bir kere vurmak değil, direkt öldürmek için oynayacaklar.
Batu trolleme.
Biri Batu.
Batu ya.
<laughs> Sapık olduğunu belli etme.
<laughs> Batu sakin ol Batu. Batu.
Abi çıkın hadi. Başlayalım.
İyi biz gidelim. Bizi öldürmeye çalışacaklar.
Siz ne kadar...
Biz kaçacağız sadece. Baş.
Abi siz ne kadar fesatsınız. Ben sadece nefes alıyordum.
Dur bir dur bir gidelim önce Zeynep. <laughs> Koşarak geliyor.
Aynen.
Ay sapık galiba.
Evet. Nereden bildin? Gel gel burada.
Ay. Dur ne ara geldin sen oraya?
Aa! Bay bay.
Ay baba baba her yere atmışlar hemen. Kes kes kes.
Ben koş diye yapmıştım onu.
Bak kesmeyin lan.
Önemli değil. Yetişemezdim. Şey bas.
Kessinler oğlum.
Manyak mısın? Niye kesmeyeceğim bunu?
Kesemez ki. Kesemez.
Free mor.
Berke nasılsın? <laughs>
What the fuck?
Heraru heraru heraru.
Şunu keselim.
<laughs> Aa abi mor attığı yere bak.
Kızgınım.
Bak aldım. <laughs> Baba Osman'a bak gidiyor oraya rede vur.
Bak sen şöyle gel bence diyecektim ama artık geldim.
Tererererere. Berke'nin flash'ı yok.
Ya sen niye beni takip ediyorsun?
Abi direkt yoğumu bitirmiş ya.
Senin sapığım <laughs> ben o yüzden takip ediyorum.
Ay sapık kim beni takip ediyor ya bu.
Berke ne yapıyorsun ifritlerin orada? <clears throat>
Ward'unuzu kesiyorum baby.
Kesiyor mu hala? <laughs>
Kesiyordum.
Tabii ki de ben ona izin vermeden önce.
<laughs>
Sallar mısın Zamki?
Tam yere koymuşlar ha.
Zamki sal onu. Tüh.
What? Abi bug'a bak.
Ya. Hack hack açık. Abi ward kalmadı map'te yalnız. Ben niye burada kaldım? Sıkışacağım şimdi. Neyse ki Kaneki beni görmedi. <laughs> Aha merhaba.
Ya gidi.
<laughs>
Sergen bana bak.
Ne oldu? Niye gülüyorsun? Mavi, <laughs> mavi almış.
<laughs>
Aa tutturmuşum lan. Zinciri.
Berke nerede?
Ne yapacağım belki?
Hadi hadi. Tutturamazsın ki. Tutturamazsın ki. Tutturamazsın ki.
Berke?
Hop! Abi yok artık.
Adam ol. Ve görmüyordum orayı.
Biliyorum.
Haydi bizim Osman. Osman. Büyü hasar işlemez diyor Osman. <laughs>
Ah!
Abi.
Abi.
Neyse, neyse kurtardık çocuğu.
Hayır var orada.
Bu arada ben unuttum ya. Bir dakika.
Oh.
Geriye döndün değil mi?
<laughs>
<laughs> Pazara gitti senin.
Burada. Burada burada gel. Bak burada gözüküyor. Şimdi nereye gitti?
Ay gerçi sizin şeydi değil mi burası? Ay.
Oha.
Burada.
Git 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 git. Help lan help. Of Zeynep'i oynatacağım diye ölüyordum
Gel gel değil.
Geriye döndü.
ya.
Galiba geriye döndü yine.
Ay.
Görmüştür.
Base dönebiliyoruz mu?
Yok yok. Hayır tabii ki de.
Hayır.
Dönsek olur mu filan. Dönme dönme Batu, boş ver. Abi dönme dönme.
Base dönmeyin. Videoda izlersen kafanı sikerim.
Dönmedik dönmedik.
Aynen.
Ama Zeynep'i ne oynar?
<laughs>
Sağ ol Osman.
Burada. Aa dondum.
Bekliyorum. Abi korkuyorum ben.
Oha ulti at direkt.
Nice nice ulti.
<laughs>
Çünkü sıkışırım diye. Rengar da var ya.
Yengay. Geliyorum.
Merhaba Zeynep. Nasılsın?
Merhaba. İyiyim, sen nasılsın?
Red'in oradasın, görüyoruz. I see.
Hı hı.
I see dead people.
Red mi alıyordunuz siz? Büyüdünüz de red mi aldınız?
Ya biz belayız ya, yampiri bile keseriz. <laughs> Gene oğlum gidin lan şuradan.
<laughs>
Mekanımı keşfetti çocuklar ya.
İlk benim ekranımda oğlum orası. Ayda.
Yok yok yok. Abi Berke nerede?
Belki abi de belki.
Acaba nerede?
Berke AFK filan mısın? Ulti mi bastın?
Yo.
Ya.
<laughs>
<laughs> Patladık be. Beyler patladık, kaçın. Hii! O Batu!
Ciddi misin?
Batu! Run! I believe Batu, yaşayabilirsin.
Abi.
Kaçtım. Osman geç orospu. Özür dilerim. Osman!
Abi! Çocuğu yaktılar.
<laughs>
Çocuk yandı.
Ben gidiyorum ya. Ben
Aha mor.
Gel gel burada.
Gel gel burada diyor. Berke sen hiç ulti basmadın herhalde.
Ne yapıyorsun orada?
Sen istersen de bas.
Zeynep.
Al sana ult.
Efendim.
Zeynep.
Efendim.
Hayatını mahvedeceğim seni.
What?
Hmm.
Osman! Osman! Kurtaramadım. I'm sorry Osman, I'm sorry. I'm sorry my friend.
Ya çıkamadım. Bakayım.
Yeah, gel dönmeyeceğim ki geri.
Bakayım dedim öyle.
<laughs> Şaka yaptım.
Hmm.
<laughs> Yemedi.
Sen ne zannediyorsun kendini?
Yemedi.
He?
<laughs> Abi aslında ben orada kaçardım da biraz şey olsun dedim ya. İyiydi, iyiydi. Neyse.
Oha, ulti attı.
Hadi bir tur daha dönelim.
Cana bak.
Herkes base atsın.
Tamam.
Yakalayamaz ki.
Herkes base atsın. Tamam, ikinci tura başlıyoruz.
1, 2, 4, 5.
Go. Dur biz salalım da kendimizi. Nereye koysak? Şş beyler.
Aa, barona vurdum yanlışlıkla. Kaç.
Şş, 3 5 7 aha. Oğlum her yere ward atmışlar. Osman ya. Al işte.
<laughs>
Ya moru keseceğim diye öldüm ya. Civamı da harcamadım boşuna. Ah!
Abi ben ne yaptım?
Abi ben ünlemi de görmedim.
Abi bir dakika tamam. Neyse.
Ben ünlemi de görmedim, saymam.
Abi ben de görmedim.
Bana ne abi, gözüm.
Abi ben yanlış.
Gel gel. Yakaladım.
Üzdü. Üzdü.
Bay bay.
Nereye gidiyorsun? Oradan gidemezsin. Hayır.
Batu.
Elendin şu an.
Hayır aynı bak.
Elendin, hayır.
Batu sen de kendine iyi bak.
Ben Batu'yu saymıyorum. <laughs>
Neden abi?
Bir Osman kaldı.
Oradan geçiş var mı yani? Yok tabii ki de.
Ha.
Adam ol.
<laughs>
Gel gel, onu aldık zaten. Şuradayız.
Çıkı tıkı tum.
Oo fake. Dodge mekanik Osman. Dodge mekanik. Dodge mekanik. Ne yapıyorsun oğlum? Geri niye dönüyorsun? Ha, taunt atmaya mı çalışıyorsun? 3,5 milyar yıldır.
<laughs>
Osman hiç yemediler. <laughs> Hiç mora filan basmadın yani. Sen şu an öldün. Abi ota girsene Berke.
Hayır.
Al işte.
I don't need bot. Aa varmış.
Kaç! Run Osman, run! Yuvarlanıp gidiyorsun ha.
<laughs> Batu ne yapıyor?
Ne yapayım?
Niye farmlıyorsun abi?
<laughs> Her yerde var çıkıyor, Osman'ın gitti. Al işte, öldü.
<laughs>
Zıbam çink diye vurdular Osman'ı.
Devam ediyor muyuz 3. tura?
Yok, üçü yapmayalım, başka bir video yaparız başka zaman. Neyse, <laughs> böyle bir saçma komik bir video oldu. Bence çok güzeldi, eğlenceliydi. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere diyelim. Sizin de aklınızda fikirler varsa yorumda belirtin. Abone olup beğenmeyi, paylaşmayı filan unutmayın.
Unutmayın.
Görüşürüz.
Lütfen. See you later. Kendinize iyi bakınız. Bye.
We did everything right. Now I'm on the outside. Now I'm on the outside.